Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi iki yüz yirmi beş subay, üç yüz yirmi üçte astsubay olmak üzere beş yüz kırk sekiz askeri öğrenci alacaktır ve başvurularda başladı. Bu videomuzda da başvuru nereden nasıl yapılmaktadır, başvuru şartlarımız nelerdir, kontenjan kaç kişidir ve son olarak da hangi aşamalardan geçilmesi gerekmektedir, onlardan bahsedeceğim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular online olacaktır. Şahsen ya da posta yoluyla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi Personel Temin Yönetim Sistemi'ne E-Devlet girişi yapılarak online olacaktır. Başvurular yedi Temmuz'da başladı ve yirmi yedi Temmuz'da sona erecektir. Alımda mülakat vardır arkadaşlar. Hem fiziki yeterlilik parkuru hem de sözlü mülakat yapılacaktır ve kontenjanın on katı aday mülakatlara çağrılacaktır. Başvuru linki ilk yorumdadır. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. iki yüz seksen üç erkek astsubay, kırk kadın astsubay olmak üzere üç yüz yirmi üç astsubay alımı yapılacaktır. iki yüz yirmi beşte subay alımı yapılacaktır. Subay alımında puan türüne göre kontenjanlar bulunmaktadır. yüz on üç eşit ağırlığa göre, altmış yedi sayısal puan türüne göre, kırk beşte sözel puan türüne göre subay alımı yapılacaktır. Şimdi de başvuru şartlarından bahsedelim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekmektedir. Sadece Türk vatandaşları başvuru yapabilecektir. yirmi beş yaş sınırı bulunmaktadır. Yani bir Ocak iki bin dört ve sonrası doğumlar başvuru yapabilecektir. Maalesef yirmi beş yaş üstü başvuru yapamaz arkadaşlar. Ayrıca Astsubay Meslek Yüksekokulu için T Y T'den ilk dört yüz elli bine girmeniz gerekmektedir. Subaylık yani güvenlik birimleri fakültesine girebilmeniz için ise T Y T'den ilk dört yüz elli bin dışında da sayısal puan türünde ilk yüz elli bin, eşit ağırlık puan türünde yine ilk yüz elli bin ve sözel puan türünde de ilk otuz bine girmeniz gerekmektedir. Ayrıca boy şartı da bulunmaktadır. on dokuz yaş altı erkekler için en az yüz altmış iki santim ve üzeri olması gerekmektedir. on dokuz yaş üstü için ise en az yüz altmış dört santim ve üstü olması gerekmektedir. Kadınlarda ise on dokuz yaş altı kadınlarda en az yüz kırk dokuz santim, on dokuz yaş üstü kadınlarda ise en az yüz elli üç santim ve üzeri olması gerekmektedir. Ayrıca boy, kilo dengesi de olması şartı bulunmaktadır. Başvuruyu online yaptıktan sonra kontenjanın on katı aday mülakatlara çağrılacaktır. İlk olarak fiziki kontrol, yani boy kilo ölçümü yapılmaktadır. Sonrasında eğer uygunsanız devam edersiniz. Fiziki yeterlilik parkuru olacaktır.
Orada da polislik parkuruyla aynıdır. Zaten kılavuzdan inceleyebilirsiniz parkuru. Son olarak da sözlü mülakat yapılacaktır ve öğrenci puanları hesaplanacak ve kontenjan dahilinde okullara yerleştirilecektir. Mülakatlardan sonra arkadaşlar puan hesabı şu şekilde olacaktır. Subaylık için A Y T'nin yüzde altmışı, ortaöğretim başarı puanının sadece yüzde beşi, fiziki yeterlilik parkurunun yüzde on beşi ve mülakatın da yüzde yirmisi alınarak öğrenci puanları hesaplanmaktadır. Astsubaylık için ise T Y T'nin yüzde kırk beşi, O B P'nin yüzde beşi ve fiziki yeterlilik parkurunun yüzde on beşi, son olarak da mülakatın yüzde otuz beşi alınarak Astsubay Meslek Yüksekokulu'na öğrenciler yerleştirilecektir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru nasıl yapılır videosu da açıklamada yer almaktadır. Oradan izleyerek adım adım görüntülü bir şekilde başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca merak ettiğiniz sorular varsa da yorumlara sorabilirsiniz. Görüşmek üzere.